Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı diğer peygamberlerden daha özel görüyoruz onun ümmeti olma hasebiyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani üstünlük bağlamında bir üstünlüğü var mıdır? Ya da farklılığı varsa diğer peygamberlerden nasıl tefrik etmeliyiz? Nasıl farklılıklar vardır? İsterseniz buradan başlayalım efendim.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir önceki programda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis-i şerifin bir kısmını nakletmiştim. Benden önceki peygamberlere verilmeyen 5 şey bana verildi diye. Benden önceki peygamberler sadece kendi kavimlerine gönderilmişti. Ben bütün insanlığa gönderildim buyurmuş. Dolayısıyla onun muhatabı bütün tarihler ve bütün coğrafyalar. Bu onu başlı başına donatıldığı bir meziyeti işaret ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmeten lil alemin olarak gönderildi.
Alemlere rahmet.
Fakat Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'in mesajının bütün alemler için olduğunu, bütün alemler için bir uyarıcı, bir müjdeci olduğu şeklinde ayet-i kerimeler var. Fakat benim dikkatimi Âl-i İmran suresinin 81. ayeti çeker bu bağlamda. Çok enteresan bir ifadesi var ayetin. Allah Teala buyuruyor ki, hani Allah bir vakit nebilerden bir söz almıştı. Size kitabı ve hikmeti verdikten sonra yanınızdakini tasdik eden bir Resul size geldiğinde mutlak surette ona iman edeceksiniz ve ona yardım edeceksiniz diye bütün nebilerden Allah bir söz almıştı. Sonra bunu teyit için Cenab-ı Hak nebilere soruyor. İkrar ettiniz mi? Bu ağır ahdimi boynunuza aldınız mı? Onlar da aldık ya Rabbi diyorlar. Cenab-ı Hak da o zaman şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım buyuruyor. Şimdi bu ayeti kerimenin vurgusuna baktığınızda yeminli, tekitli, teyitli tabii bir bağlamı var.
Üstüne basa basa.
Bu bütün nebilerden alınmış bir sözü ifade ediyor bize. Ve o nebilerin tamamından bir söz alınmış ki onlar iş başındayken, misyonlarını yerine getiriyorken bir Resul gönderdiğinde Cenab-ı Hak, onlar o Resul'e iman edecekler ve tabi olacaklar. Ve ona yardım edecekler. Müfessirlerin tamamı diyor ki buradaki Resul Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani başka türlü bu ayeti kerimeye hak ettiği vurguyla mütenasip bir anlam vermek mümkün olmuyor. Allah Teala bu ağır ahdimi boynunuza aldınız mı diyor. Onlar da aldık diyorlar. O zaman şahit olun, ben de şahitler, sizinle birlikte şahit olanlardanım. Yani bu sıradan bir ahit değil Bekir Bey.
Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz adına bütün nebilerden alınmış bir ahittir. Adem Aleyhisselam'dan Hazreti İsa Aleyhisselam'a kadar.
Hı hı.
Gelmiş geçmiş bütün nebilerden. O yüzden sahabeden birisi soruyor Efendimiz'e. Ya Resulallah meta kunte nebiyyen? Ey Allah'ın Resulü, ne zaman nebiydiniz siz? Efendimiz buyuruyor ki kuntu nebiyyen ve Adem beyner ruhi vel ceset. Ben peygamberdim. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı henüz tamamlanmamıştı. Ruh ceset arasıydı. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikati, hani o tasavvufta hakikati Muhammediye diye bir hakikat var ya, işte o.
Evet. Hı hı.
Hakikati Muhammediye o zaman devredeydi. Adem Aleyhisselam'dan itibaren bütün peygamberlerden alınan o ahit Efendimizin peygamberliğinin bütün peygamberler tarafından bilindiğini söylüyor bize.
Hı hı.
Nitekim Hazreti İsa bağlamında Kur'an açıkça söylüyor ki İsa Aleyhisselam Peygamber Efendimizin müjdesini verdi. Adının Ahmet olacağını söyledi. Dolayısıyla bütün bunları üst üste koyduğumuzda bir zirve peygamber çıkıyor karşımıza. Bir zirve peygamberin fotoğrafı çıkıyor.
Diğer peygamberlere de üstünlüğü vardır dememizde bir şey yok o zaman burada, değil mi?
Hayır, tabii ki yok. Tabii ki yok. Tabii ki yok. Peygamberlerin kendi aralarında üstünlük vardır.
Hı hı.
Onu söyleyelim. Yani Kur'an-ı Azimüşşan bunu hem Resuller bağlamında hem Nebiler bağlamında çok net söylüyor.
Hı.
Faddalna ba'dahum ala ba'd. Bunların bir kısmını diğerine üstün kıldık diye Kur'an söylüyor bunu.
Hı.
Dolayısıyla o üstün kılınmışlar arasında da bir üstünlük hiyerarşisi olduğunu kabul etmekte hiçbir beis yok. Peygamber Efendimizin o rahmeten lil alemin olarak gönderilmesi, bütün alemlere müjdeci ve korkutucu olarak gönderilmiş olması, o beş hususun sadece Efendimiz'de toplanmış olması, onları da kısaca başlıklar halinde söyleyeyim isterseniz.
Lütfedersiniz.
Estağfurullah. Efendimiz buyurmuş ki benden önceki peygamberlere, hiçbir peygambere verilmeyen beş şey bana verildi. Bunlardan birincisi, benden önceki peygamberler sadece kendi kavimlerine gönderilmişti. Ben bütün insanlığa gönderildim.
Hı hı.
İkincisi, benden önceki peygamberlere ganimetler helal değildi. O peygamberler savaştığında elde ettikleri ganimetler bir yerde toplanırdı. Bir yıldırım gönderirdi Cenab-ı Hak, hepsini yok ederdi.
Yok eder.
Ama ganimetler bana ve ümmetime helal kılındı buyurmuş Efendimiz. Sonra yeryüzü bana temiz, temizleyici ve mescit kılındı. Belli bir yerimiz yoktur bizim, ibadet saati geldiğinde temiz olması kaydıyla her yerde namaz kılarız.
Her yerde.
Su bulamazsak yeryüzü cinsinden toprak, taş, kireç fark etmez.
Teyemmüm.
Onunla teyemmüm eder, namazımızı kılarız. Bu da bize tanınmış bir ayrıcalıktır.
Sonra kıyamet günü şefaati uzma hakkı bana verildi buyurmuş Efendimiz ki o mahşer yeri bütün insanlık diriltildiğinde Mahkeme-i Kübra için bekleme safhasında o bekleme safhasının kendisi başlı başına bir şiddet gerçekten.
Hı hı.
Orada insanlar peygamberlere müracaat ediyorlar. Cenab-ı Hakk'a yalvarın da bu şey bitsin, mahkeme başlasın. Güneş tepelerde beyni kaynatıyor. O zaman peygamberlerin her biri bir gerekçe ileri sürerek benim işim değil bu diyorlar.
Hmm.
Efendimiz'e gidiyor insanlar en son. Efendimiz evet bu benim işim diyor ve secdeye kapanıyor. Ya Rabbi bu mahşerin dehşeti bitsin ve mahkeme-i kübra başlasın diye bütün insanlık için bir şefaattir o.
Evet.
Ve nihayet ben düşmanımın kalbine bir aylık yoldan korku salarım buyurmuş.